Evet, şimdi sırada başka bir pozisyonumuz var. Sıradaki pozisyonu alalım. Arkadaşımdan rica ediyorum. Evet, bu pozisyon. Bakın burada atak yapan takımın faul beklentisi var hocam. Yalnız hakem bunu e, bir faul olarak değerlendirmemiş. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce burada faul var mı?
Ya hocam şimdi görüyorsunuz burada faul falan yok. Burada resmen adamın canına kastetmiş yani. Far farkındasınız.
Evet, evet doğru söylüyorsun.
Hakem de gördüğünüz gibi Anya'da Konya'da olayla hiçbir alakası yok. Çay mı içiyor, ne yapıyor orada?
Evet, evet, evet.
Konuyla hiç alakası yok. Lafta hakem.
Şu elimde görmüş olduğun su, dünyanın bütün meşhurları bu suyu kullanıyor.
İyi akşamlar. HayalEt T V Haber Merkezi'nin hazırlayıp sunduğu haberler başlıyor. Sevgili seyirciler, yaz aylarında oruç tutmak zor oluyor. on beş on altı saat oruç tutuyoruz diyorsanız bu haberimizi iyi dinleyin. Bildiğiniz gibi dünyamızın değişik yerlerinde güneşin doğuş ve batış saatleri de farklılaşıyor. Arjantin'de dokuz saat oruç tutulurken İzlanda, Norveç, İsveç gibi ülkelerde yirmi iki saate yakın oruç tutuluyor. Bu ülkelerde yaşayan Müslümanların ne şartlar altında oruç tuttuklarını sizlere daha iyi aktarabilmemiz için Norveç'teki muhabirimiz Muhittin Yemiş'e bağlanıyoruz. Muhittin, Muhittin sendeyiz.
Tamam abi.
Muhittin sesimi alıyor musun?
Ee, evet Süleyman, Norveç'teyiz. Burada yaşayan Müslümanlar için kurulan iftar çadırının yanındayız. Ee, burada yaşayan Müslümanlar çok uzun süre e, oruç tutuyorlar. İftardan sonra ise çok az vakitleri kalıyor. Yaklaşık üç saat kadar. üç saat sonra tekrar e, oruç tutuyorlar. Hatta bazı şehirlerde bu vakit darlığı sebebiyle teravih namazlarının sekiz rekat olarak alınması, sekiz rekat olarak kılınması kararı alınmış durumda. Şu anda ise yanımızda burada yıllar önce göç edip yerleşmiş bir gurbetçimiz Ahmet amcamız var. Ahmet amcacığım, nasılsın?
Hamdolsun iyiyiz.
Ee, Ahmet amcacığım, e, siz yıllar önce buraya yerleşmiş Müslüman olarak yirmi bir yirmi iki saati bulan sürelerde oruç tutuyorsunuz.
Ee, bu ibadeti yerinize getir, yerine getirirken zorlanıyor musunuz? Nasıl sabrediyorsunuz ve Türkiye'de yaşayan on altı on yedi saat oruç tutan izleyenlerimize tavsiyeleriniz nelerdir?
Efendim öncelikle hoş geldiniz. Memleketimizden kalkmış ta buralara kadar gelmişsiniz. Evet, burada oruç süresi biraz uzun. Önceleri zorlanıyorduk. Açlığa dayanamayıp bayılanlarımız da oluyordu. Ama çok şükür durumumuz şimdi çok iyi. Zorlanmadan orucumuzu tutuyoruz. Birkaç yıl önce araştırmalarımızın sonucunda uzun süre tok kalabilmenin bir çözümünü bulduk.
Ee, e, nasıl yani amcacığım? Ee, ben yanlış mı anladım? yirmi saatin üzerinde acıkmadan kalabilmenin yolunu mu buldunuz?
Evet, hem de boşuna aramışız. Çözüm de kendimizdeymiş, kendi memleketimizdeymiş.
Ee, nedir amcacığım? Çok merak ettik.
Emet pidesi.
Emet pidesi mi?
Evet, Emet pidesi.
Muhittin anlaşılmadı. Amca emek mi dedi?
Süleyman sanıyorum Emet dedi. Amcacığım Emet mi emek mi?
Emet pidesi, T ile Kütahya'nın Emet ilçesi.
Ee, peki amcacığım ne özelliği var bu Emet pidesinin de e, sizin derdinize derman oldu?
Efendim, bir süre evvel televizyondan izlerken bir memleketimizin e, televizyon kanallarını izliyorduk. Hani bir türkücü var. Neydi? Tugay, Turgay. Evet, Turgay.
Evet Turgay Bey.
E, Turgay Kütahya'ya e, gezerken Emet'imize de uğramış. Orada Emet pidesi yapıp televizyonda yiyorlardı. Yapan usta da dedi ki, Ramazan'da sahurda bu pideden yerseniz bir diğer sahura kadar aç kalmazsınız.
İlginç.
İşte biz de bir deneyelim dedik.
Evet.
üç beş hacı arkadaşla toplandık. Atladık uçağa doğru Emet'e. Sonra baktık ki çok güzel, doyurucu, tok da tutuyor. İşte e, Emet'ten bir usta bulduk, buraya getirdik. Sahur, e, sahurlarda Emet pidesini yedik mi diğer bir sahura kadar rahatça orucumuzu tutuyoruz.
Peki amcacığım nasıl bir şeydir bu Emet pidesi ki bu kadar süre e, e, uzun süreli e, tok tutabiliyor? Nasıl yapılıyor?
Aslında aramızda ta Emet'ten getirdiğimiz Mehmet ustamız var. Mehmet ustamız da varken de Emet pidesini anlatmak da bize düşmez.
Estağfurullah.
Aslında Mehmet ustam da var buralarda. Mehmet ustam burada mı? Gel Mehmet ustam gel. Emet pidesini soruyorlar.
E, efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Me- e, hoş bulduk. Bize Emet pidesini anlatacakmışsınız.
Anlatacağız tabii, anlatmadan olur mu?
E, peki efendim nedir bu Emet pidesinin sırrı? Nasıl yapılır? Nasıl bu kadar süre tok tutuyor?
Şimdi Emet pidesi mayalı hamurdan yapılır. Çok da güzel olur. Önce hamuru şöyle bir açacaksın. İçine de keçi peynirini koyduk mu? Allah, üstüne de hamuru kapatacaksın. Bolca tereyağı, tereyağını da sürdün şöyle üstünde. Güzelce tereyağından şöyle havuzda olacak. Bandırmak için böyle. Bunu ince ince kesersin. De benim benim bir tane kaldı ya. Bir de.
Ustamız telaşlandı galiba. Ee,
Muhittin, çok sayıda tweet gönderen izleyicimiz var. Emet pidesi hakkında çok sayıda soru var. İzlanda'dan bir izleyici, keçi peyniri tuzludur. Pide oruçken susatmıyor mu? Susuzluğa nasıl dayanıyorsunuz diye soruyor.
anlaşıldı Süleyman. Ahmet amcacığım, e, keçi peyniri iftar e, sahurda yenince susatmıyor mu diye izleyicilerimiz sormuşlar.
Susatmaz mı? Susatır tabii. Onun da bir çaresi var. E, pideyi yedikten sonra bir, bir güğüm su içiyorsun. Ertesi güne kadar sen sağ ben selam.
Bir gün mü?
Evet evet. Bir güğüm.
Ee,
Gençler açmayın bakalım.
evet, e, porsiyon da büyükmüş Süleyman.
Şöyle.
Önceleri biz bu Emet pidesini bir kişi zor yiyorduk. Daha sonra çoluk çocuk, şimdi herkes birer tane yiyor. Duyduğumuza göre Emet'te de bir oturuşta iki, iki buçuk pide yiyenler varmış. Daha biz kendimizi o kadar da geliştiremedik.
Ee, bir tadına bakabilir miyiz?
Tabii buyurun buyurun.
Gerçekten sıcakmış da. Oo Süleyman, gerçekten harika. Gerçekten.
Muhittin Bey, çok beğendiniz galiba.
Ger- Efendim affedersiniz, bir an kendimi kaybettim galiba e, bu lezzet karşısında. Ama o tereyağının e, bu pide üzerindeki lezzeti, ta- e, erimiş tazecik sıcacık e, keçi peynirinin ağzına sıcak sıcak akması.
Muhittin.
Ee, özür dilerim, e, yine kendimi kaybettim, çok affedersiniz. Ee, ben bir an evvel bu bağlantıyı bitirsem gerçekten iyi olacak. Ee, evet neyse, Ahmet amcamıza teşekkür ediyoruz.
Alkış alkış.
Ee, evet, ben muhabiriniz Muhittin Yemiş e, ve kameraman arkadaşlarım size Norveç'ten bildirdik. Ee, ilginç şeyler öğrendik. Ee, Süleyman e, ve siz sevgili meslektaşlarıma iyi yayınlar, bizi izleyenlere de iyi akşamlar diliyorum. Bugün keşfettiğimiz Emet pidesini e, herkesin te- yemesini tavsiye ediyoruz. Süleyman.
Teşekkürler Muhittin. Evet sayın seyirciler, şimdi sıradaki haberimize geçiyoruz. Evet. Şu anda yönetmenim, evet, yönetmenim beni uyarıyor. Sosyal paylaşım sitelerinde ve mail adreslerinde yoğun talep üzerine bazı büyük şehirlerimizden, evet, Emet'e ve çevre ilçelere e, otobüs saatlerini yayınlıyoruz. Evet, bu saatlerde kalkan otobüslerle Emet, evet, Emet ilçesine ulaşabilirsiniz.
Alo, iyi akşamlar. Ee, Kütahya otobüsünde yer var mı acaba? Emet'e gideceğim. Hadi ya. Yarınki otobüste. Öbür gün? Allah Allah. Ek sefer koysaydınız kardeşim o zaman. Yuh, o da mı doldu? Herkes Emet'e mi gidiyor ya? Öf. Tamam tamam, kolay gelsin. Hanım hazırlanın, gidiyoruz. Bir yere götüreceğim sizi. Uzak biraz uzak.
Emet pidesi diyorlar neyin nesi. Yedikten sonra gali akşama buradayız gene mi? Emet pidesi diyorlar neyin nesi. Yedikten sonra gali akşama buradayız gene mi? Emet pidesi diyorlar neyin nesi. Yedikten sonra gali akşama buradayız gene mi? Emet pidesi diyorlar neyin nesi. Yedikten sonra gali akşama buradayız gene mi? Emet pidesi diyorlar neyin nesi. Yedikten sonra gali akşama buradayız gene mi?